Mert Mapolar'ın köşe yazısı. Başlık: Kendi ülkesinde yabancılaşmak en acı kayıptır. Kıbrıs Türk halkı, yıllar boyunca Kıbrıs'ta değişen siyasi, ekonomik ve toplumsal koşullar nedeniyle çeşitli dönemlerde göç etmiştir. Ancak son yıllarda KKTC'den göç eden Kıbrıslı Türklerin sayısında ciddi artışların olduğuna yönelik gözlemler çoğalıyor. Yani Kıbrıs Türk'ünün göç dalgası artıyor. Ülkedeki toplumsal baskıların daha fazla artarak yaygınlaştığını ifade eden vatandaşların sayısında her geçen gün daha fazla artışların olduğuna dikkat çekiliyor. İster istemez bazı rakamlar da ortaya çıkmaya başlıyor. 780 binden daha fazla Kıbrıslı Türk'ün Birleşik Krallık'ta yaşadığı, 180 binden daha fazla Kıbrıslı Türk'ün Avustralya'da yaşadığı, 10 binden daha fazla Kıbrıslı Türk'ün Kanada'da yaşadığı iddia edilen ve bilinen en düşük rakamlardır. Farklı ülkelere göç edip, yurt dışında yaşamlarını sürdüren tüm Kıbrıslı Türklerinin gerçek sayısının ne olduğunu maalesef kimse bilmiyor. Ancak bilinen bir gerçek vardır ki, o da herkesin kendi ailesinde, hem İngiltere'de, hem Avustralya'da hem de Kanada'da yaşayan akrabalarındaki sayıların, her geçen gün daha fazla ve daha hızlı arttığıdır. Kıbrıs Türk'ünün geçmişte yaşadığı göç hareketi günümüzde çok daha ciddi ve büyük bir göç hareketine dönüştüğünü kimse göz ardı etmemelidir. KKTC'de sorunlar yumağı her geçen gün daha fazla büyüyor ve genişliyor. Toplumsal umutsuzluklar, huzursuzluklar, endişeler, kaygılar, korkular yaygınlaşıyor ve derinleşiyor. Peki neden Kıbrıslı Türkler, tarihten bu yana yaşanılan en fazla göç dalgası hareketini şimdi, daha fazla tekrardan yaşamaya başladı? Ülkedeki sorunlar biliniyor fakat, sorunların çözümüne yönelik yeterince çalışmalar niye yapılmıyor? Kıbrıs Türk halkını göç etmeye iten başlıca nedenlerin neler olduğuna kısaca bir bakalım. Ekonomik zorluklar, KKTC'deki ekonomik zorluklar her geçen gün daha fazla artıyor ve ağırlaşıyor. İşsizlik oranları yükseliyor. Toplumun çoğunluğunun gelir seviyeleri her geçen gün daha fazla düşüyor. Eğitim ve kariyer fırsatları, Kıbrıs Türk gençliği artık daha fazla şeyin farkında ve daha iyi eğitim, kariyer fırsatlarına ulaşmak için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dışında üniversite eğitimi almayı tercih ediyor. Her geçen gün daha fazla Kıbrıslı Türk genci yurt dışındaki üniversitelerde eğitim alarak, gelecekte daha iyi bir kariyer yapma fırsatlarına sahip olma hedefini ortaya koyuyor ve mezun olanlar da ülkeye kolay kolay dönmek istemiyor. Siyasi belirsizlik, Kıbrıs meselesi, KKTC'de yaşayan Kıbrıslı Türklerin üzerindeki yaşamsal olumsuzlukları ve yükü artırıyor.
Bunlardan Kıbrıslı Türk gençliği daha fazla etkileniyor. KKTC'nin tanınmamışlığı ve Kıbrıs sorununun hala çözülememiş olması, Kıbrıs Türk halkını gelecekte neyin beklediği konusunda endişelerini tetikliyor. Belirsizlikler, Kıbrıs Türk'ünü ister istemez göç dalgasına itiyor. Sosyal, kültürel nedenler ve toplumsal baskılar, daha özgür bir yaşam tarzı ile sosyal, kültürel faktörler ve çeşitli toplumsal baskılar, Kıbrıs Türk'ünün KKTC'den göç etme eğilimlerini tetikliyor. Yani anlayacağınız Kıbrıs Türk insanının ülkede tutulabilmesi için ne doğru dürüst politikalar ne de doğru dürüst vizyonlar vardır. Günümüzde Kıbrıs Türk'ünün KKTC'den göç etme nedenleri daha da karmaşık hale dönüşmüştür. Ekonomik zorluklar, eğitim ve kariyer fırsatları, işsizlik, siyasi belirsizlik, toplumsal baskılar, pek çok sosyal neden, göç eğilimlerini şekillendiren başlıca faktörler olmuştur. Kıbrıs sorununun gelişimi, Kıbrıs Türk halkının göç kararlarını etkileyen en önemli belirleyici faktör olmaya hep devam edecektir. Bilinmelidir ki, kendi topraklarında yabancılaşmak en acı kayıptır. İnsan, doğduğu topraklara, kültürüne ve toplumuna bağlı olarak büyür. Kendi ülkesinde, kendi insanları arasında büyümenin getirdiği değerler ve deneyimler, genellikle bireyin kimliğinin temel taşlarıdır. Ancak bazen, bir kişi kendi ülkesinde yabancılaşabilir. Bu durum, birçok acı kaybı beraberinde getirir. Kendi ülkesinde yabancılaşma, birçok farklı nedenle birlikte meydana gelebilir. Önemli olan, bu ülkenin siyasetçilerinin bunu ne kadar iyi anlayabildikleri, ne kadar farkına varabildikleri, ne kadar önlem aldıkları veya aldırabildikleridir. Kıbrıs Türk insanı, son zamanlarda kendini, yaşadığı topraklarda daha fazla yabancı hissetmeye başladığını söylüyor. Bunu söyleyenlerin sayısının bir salgın gibi arttığını üzülerek gözlemlemekteyiz. Bu durum Kıbrıs Türk insanını duygusal, düşüncesel ve davranışsal olarak olumsuz yönde etkiliyor, ciddi acılar hissetmelerine neden oluyor. Kıbrıs Türk insanı, ülkenin siyasi iklimine, yaşanılanlara, alınan bir takım kararlara, uygulamalara, sosyal yapıya, kültüre, kendi ülkesinde yabancılaştığını şimdi daha fazla dile getirmeye çalışıyor. Kıbrıs Türk insanı, kendi ülkesinin değerlerine, yönetimine olan güvenini kaybetmeye başlıyor, bunu çok büyük bir kayıp olarak hissediyor. Özgürlüklerinin kısıtlandığını, bir takım baskılara maruz kaldığı bir ortamda yaşamak zorunda bırakılmaya çalışıldığını hissederek, bundan çok büyük acı hissediyor.
Ekonomik güçlükler, işsizlik, yoksulluk ve yolsuzluk nedeniyle Kıbrıs Türk insanı kendi ülkesinde mutlu bir yaşam sürdüremediğini hissederek, daha iyi bir hayat için başka bir ülkeye gitmek zorunda bırakıldığından bahsediyor. Sebepler katlanarak artmaya devam ediyor. Kendi ülkesinde yabancılaşmanın en acı kayıplarından biri de kuşkusuz aidiyet duygusunun kaybıdır. Aidiyet duygusu, bir kişinin toplumuna, kültürüne ve tarihine olan bağlılığını ifade eder. Kendi ülkesinde yabancılaşan bir kişi, bu aidiyet duygusunu kaybetmesiyle kimlik krizi yaşamaya başlar. Duygusal acılar derinleşir ve artık daha derin izler oluşmaya başlar. Unutmayınız, görme sadece bakmak değil, anlamaktır da. Üzülerek gözlemliyoruz ki ülkenin siyasetçileri bunlara sadece bakmakla yetinmeye devam ediyor. Bilinen bir gerçek vardır ki, Kıbrıs Türk insanı kendi ülkesinde yabancılaşmaya şimdi daha fazla devam ediyor. Bu durum kişilerde kimlik duygusunu, toplumsal aidiyetini ve duygusal dengesini kaybetmesine neden oluyor. Kendi ülkesinde yabancılaşan kişiler, bu sefer, farklı bir ülkede yaşamını yeniden kurmaya mecbur bırakılıyor. Siyasetçiler sadece bakmakla yetinmeyip, anlamaya da çalışmalıdırlar artık. Ülkeyi yönettiklerine inananlar, ülkedeki aidiyet duygularını koruyabilmeli, toplumsal baskılarla ve ekonomik güçlüklerle mücadele edebilmelidirler. Herkesin kendi ülkesinde aidiyet duygusunu yaşayabilmesi ve toplumsal olarak kabul görmesi, ekonomik olarak gelişmesi, daha adil ve insan haklarına saygılı bir dünya için önemlidir. Bakmak kadar anlamak, anlamak kadar da hissetmek şimdi daha fazla önemlidir. Üzülerek gözlemliyoruz ki, Kıbrıs Türk'ünün göç dalgası her geçen gün daha fazla artıyor, daha fazla genişliyor ve daha fazla yaygınlaşıyor. Söylenilemeyecek bazı sayılar artıyor. Umutsuzluğun umut olduğu KKTC'de duygusal, düşüncesel ve davranışsal sorunlar her geçen gün daha fazla artıyor. Sürekli sorulması gereken sorular çoğalıyor. KKTC'de göç dalgasını artıran umutsuzluk duyguları neden şimdi daha fazla artmaya başlıyor? Neden Kıbrıs Türk insanı şimdi daha fazla umutsuzluğa itiliyor? Kıbrıs Türk insanı neden şimdi kendini daha fazla umutsuz hissediyor? Kazananlar onlar mı, yoksa göç dalgasına katılanlar mı? Kendi topraklarında yabancılaşmak, kuşkusuz en acı kayıptır. Hatırlanmalıdır ki umutsuzluk zihinlerin en büyük karanlığıdır ve ona izin verirseniz, tüm hayatınızı saran geceye dönüşürler. Umutsuzluk, denizde kaybolmuş bir gemi gibidir, rotasızdır, yönsüzdür ve çaresizdir. Umutsuzluk aslında yenilgiye giden en kısa yoldur.
Umutsuzluk, başarısızlığı değil, vazgeçmeyi kabul etmek anlamına geldiğini hep hatırlamalısınız. Umutsuzluğa kapılmak, karanlık bir odada pencereyi görmemek gibidir. Umutsuzluk, zihinsel bir engeldir, onu aşabilenler, başarıya giden yolu da bulurlar. Umutsuzluk, korkunç bir düşmandır, ona asla teslim olmama bilincini geliştirmelisiniz. Umutsuzluğun başarısızlık hikayesinin sonu değil, sadece bir bölümü olduğunu hatırlamalısınız ve hatırlatmalısınız. Kıbrıs Türk halkı, kendi topraklarında yabancı olduğunu şimdi daha fazla hissediyor. Kendi ülkesinde yabancılaşmak, yürekleri paramparça ediyor. Kendi ülkesinde yabancılaşmak, en acı kayıptır. Bu yazı Mert Mapolar'ın 20 Ekim 2023 tarihli Kıbrıs Postası, Biraz Aydınlık, köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler.